Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mutlu. Ben sizlerle beraber Toka Kitchen oynayacağız. Bu oyunu çoğunuz biliyorsunuzdur. Böyle bir birisini seçiyoruz. Mesela ben şu devi seçmek istiyorum. Şimdi bak. Bir şey döktü. Neydi o? Karabiber mi? Ha ha. Buzdolabımızda ne var? Oho, her şey var. Mis gibi. Ben şimdi ya da dur, başka birini seçeceğim. Şu kızı seçerim. Şimdi buna güzel bir tane kahvaltı yapmamız lazım. Hmm, ekmek. Başka sosis. Yumurta yok mu ya? Yumurta yerdik. Yokmuş. Tamam. Ee, şimdi bunu kesmemiz lazım. Ne güzel şefim ama. Abone olup like atmayı unutmayın. Tamamdır. Şimdi bunları pişmeye bırakıyoruz. Bunları bunlar neden ne, nerede pişer? Tamam, bunu şimdi bekliyoruz pişmesini. Tamamdır. Güzelce bir pişti. Şimdi bu şimdi ekmeği ortadan ikiye bölmemiz lazım. Tamamdır. Şu ekmeği buzdolabına geri koyalım. Aliye o zaman. Tamamdır. Şimdi bunların üstüne ne döksek? Hmm, <laughs> acı dökmeyeceğim. Dökülmez. Neyse, tuz dökeyim işte. Aynen tuz. Oh. Tamamdır. Ye. Yanlışlıkla çıktım. Neyse, yedi sayalım. Ha, şimdi öğlen yemeğini yapacağım ben. Öyle yok. Sağlıklı şeyler her zaman önemlidir. Tamamdır. Şimdi bunları biz şunu da bir piş pişmeye bırakalım.
Hop. Güzelce şöyle bir. Tamamdır. Şimdi bu bir tane daha yanına bir şey yapmamız lazım. Bu ne ya? Bunu yanlışlıkla aldım. Neyse. Sağda dursun. Ee, balık alalım. Balık sevmez misin? Ben çok severim. Tamam, kuyruğunu kestik. Paramparça pinçik ettik ya. İlk önce sen şunu çabuk, şu, şu kuyruğunu çabuk ye. Çabuk. Çabuk. Ye. Ye dedim. Yemiyor musun? Tamam. Sen istedin. Şimdi sen istedin bunu. Çıkarım. Acı da olsun. Limon olmazsa olmaz tabi. Tuz. Rengi kan renginde olsun. Kırmızı. Tuz atalım. Tamamdır. Yanına da yiyecek bir şeyler tabii ki de. Şundan. Yiyeceksin artık. Allah Allah. Sen de hiçbir şey yiyemezsin ya. Değil mi arkadaşlar? Şimdi bunları kestik. Şimdi bunları bir dakika suyunu niye çıkartıyoruz ya? Fırında beş dakika bekletiyoruz. Tamamdır, pişti. Şimdi yanında da bunların hepsini şöyle sırayla da şöyle at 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 at. Bak acıyı seviyor ya. Acıyı seviyor o. Acıyı seviyor musun? Seviyorsan beş dakika sonra fikrin değişebilir. Hemen şöyle limon da yağdıralım havadan. Bir güzel tuz da yağdır. Şöyle Nusret gibi atalım. Şöyle ikisini de aynı anda atalım. Tamamdır. Ye şimdi. İlk önce bunlar seni ye ye ye. İçecek ya. İç iç iç. Terbiyesiz. Al.
Ne? Vallahi billahi bu kız çok dayanıklı vallahi. O, o içeceği ve o yemekleri bana verseniz ben çoktan bayılıp gitmiştim. O zaman ben de bunu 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 bir tane daha sosis ve bunları hepsini şöyle bir güzel suyunu çıkartsam. Dur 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 dur. Heh, şimdi bunlara sosis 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 yine balık balık. Şimdi bunların balığı sadece değil, sosisi sosisi yeni sosisi atmalısın. Sosis sosis en önemlisi. Ya şunu bir türlü yapamadım ya. Şöyle şöyle şunu. Olmadı mı? Tamam neyse bırak. Bu üç tanesi de yeter. Şimdi şöyle bir güzel yapalım. Ya bu sosisi. Ya. O zaman konuş, telefon arıyor. Ben de seni al. Terbiyesiz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoluk benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bir sonraki videoda da şu devi inceler oynarız. O zaman bay bay. Ne yapıyorsun?